Selamlar arkadaşlar. Geldik en önemli konulardan bir tanesine, Exchange Partition. Bu MS SQL'de biraz zor oluyor. SQL Server'da biraz database file falan eklemeniz gerekiyor. Biraz can sıkıcı olabiliyor ama ben Postgre ve Oracle'da rahatlıkla yapıyorum. O yüzden de zaten burada Oracle'ı tercih ettim bunu yapmak için. Onu da şöyle üste çıkarsam daha rahat gösterebilirim. Şimdi arkadaşlar, bir tane fact tablo yarattım. Bu arada genelde, genelde diyorum, her zaman değil. Biz fact tabloları şey yapıyoruz, partition'la yapıyoruz. Genelde dimension'ları çok partition'lı yapılmaz. Şimdi ben burada bir tane fact tablo yarattım. Direkt sadece order ID'si var, order date'i var, order year'ı var ve load date'i var. Ve order year'e göre list şeklinde partitionladım. Şimdi partitionlarla ilgili çok ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum zaten. Yani zaten burada işte list partition var, range partition var, hash partition var. Bu partition esprisinin olayı da tabloları ufak tablolara bölüp daha az satır okumak ve hani şey gibi düşünün. Sorgunun gideceği yolu önceden hani bilmesine yardımcı olmak gibi düşünebilirsiniz. Bu da çok daha hızlı sonuç döndürüyor. Yapma amacımız bu aslında partition'ı. Peki bu partition'ı yaratma amacımız bu ama Exchange Partition burada rolü ne derseniz. Exchange Partition'la biz veri kaybını, yani son kullanıcı için biz o veri güncelleyene kadar ki o boşlukta bir veri kaybı yaşanmasın, kullanıcı hala verileri görmeye devam etsin diye uyguladığımız bir metot aslında. O yüzden bu verileri önce biz bir tane temp tabloya basıyoruz arkadaşlar. Şimdi şuradaki mantığı bir daha söylemiş olalım. Ben burada order year'e göre gruplamak için order year diye bir şey yarattım. Ve bunları şu şekilde parçaladım arkadaşlar. Tamam. Bu çok basic bir tane fact örneği. Şurada bir tane de temp tablo yarattım. Çünkü temp'a basmam gerekecek datayı. Çünkü data zaten bir yerde hazırlanıyor ve o bekliyor olmalı ki sonrasında ben bu yeni yarattığım hazırda bekleyen de şu an zaten hedefte olan, asıl yerde olan son kullanıcının gördüğünü anında değiştirebileyim. Anında exchange edeyim. Amacım bu. Şimdi bir tane tabii ki neyim olacak? Data flow'um olacak arkadaşlar. Ben bunu geldim buradan okudum. Şimdi 2011 yılındakini okudum. Bu arada şunu söyleyeyim. Onu söylemezsek olmaz.
Şimdi sizin buraya yükleyeceğiniz data bunların dışında bir şey olursa bu sizi patlatır arkadaşlar. Yani siz 2020 yüklemeye çalışırsanız benim bu datayı sokabileceğim bir partition yok diye hata alırsınız. O yüzden öncesinde ne yapmanız lazım? Partition'ı yaratmanız lazım. Onunla ilgili de zaten örnek yapacağım arkadaşlar. Orada bir sıkıntı yok. Ben baktım zaten bu kadarlık olduğu için korkusuzca yaptım. Şimdi biz partition bazlı işlem yaptığımız için bizim aslında verimizde bir partition olsa iyi olur arkadaşlar. Tamam mı? Çünkü biz hangi partition'a neyi değiştireceğiz bilmemiz lazım. Benim bu temp'e yüklediğim data 2011'in datası. Ben bunu biliyorum. Sonrasında bunu bildiğim için rahatlıkla ne yapabiliyorum? Bakın bu tablonun, yani ana tablomun bu partition'ını git diyorum temp değiştir. Neden? Çünkü temp'in içinde zaten 2011'in datası var. Zaten değişmesini istedim. Ben bunu neyle değiştireceğim? 2011'in datasıyla değiştireceğim. Bu 2011'in datası neyin partition'ı? Bu tablonun partition'ı. O yüzden buraya 2011'i koydum. Diyeceksiniz ki ben bunu her yıl için böyle şey mi yapmam lazım? Hayır. Ne yapacaksınız? Buraya, bu tabi her tool'da farklıdır ama şuraya soru işaretinizi koyacaksınız arkadaşlar. Üste bir tane loop'a sokacaksınız bunu. Yıl yıl çalıştırmış olacaksınız. Şimdi ben bunu 2011'e geri çektim. Okey. Geldim. Ve bunu çalıştırdım. Çalıştırmadan önce keşke yılına baksaydım diye düşünmüyor değilim. Ama sorun değil. Zaten görmüş olacağız. Şimdi geldim. Bakın 2011'in datası, bir saniye, 2011 mi yükledim ben? 2011 get date'de çağırmışım. Sıkıntı yok. Tamam. Burada ne yapmışız? Tamam, bir sıkıntı yok görünürde. Okey. Sadece şuranın load date'in değişmesini bekliyordum da o beni şaşırttı. Ha, temp tablo çünkü boşaltmadık temp tablo. Tamam, pardon, bir saniye. Bir daha çalıştıralım arkadaşlar. Büyük ihtimal temp tablo doluydu. Eski datayı bastı. Okey.
Şimdi bir daha bakalım. Evet. Bakın arkadaşlar, 2011'in datasını şu anda yüklemiş olduk ve asla son kullanıcı bir veri kaybı yaşamadı. Şurada bu arada Execute SQL Task'ın içerisinde ne yapıyorsun dedik derseniz de şuradaki o exchange adımını çalıştırıyorum arkadaşlar. Şunu çalıştırıyorum. Şimdi ne yaptık? Bir daha konuşalım. Bir tane temp tabloya gittim. Basmam gereken datayı hangi dönemi, hangi yılı, hangi partition'ı değiştirmek istiyorsam onun datasını aldım. Oraya bastım. Bu temp'i sonrasında gittim. Şu komutla beraber hangi partition'ı değiştirmek istiyorsam bununla değiştirdim. Şunu söylemiş olayım. Siz buraya 2012'yi basmış olsaydınız temp'e, bununla sonrasında yapacak olsaydınız size hata verecekti. Hatta onu da göstereyim. O yüzden hangi dönemi yüklediğiniz önemli arkadaşlar. Böyle yıllık bir şey yükleyecekseniz Dataflow'da çalıştırdım. Şöyle yapayım. Dur bakayım. O yüzden böyle yıllık bir döngülü bir şey çalıştırmak istiyorsanız, birden çok yılınız varsa bakın hata aldı. Ben kesinlikle bir loop'la çalıştırmanızı tavsiye ederim. Bakın bunu sokabileceğim bir tane belirli bir partition yok diyor arkadaşlar. Tamam. Çünkü 2012 datasını şuradaki bakın. Şöyle göstereyim. Burada keşke yine tabii truncate etseydik. Şöyle bir şey yapayım. Bakın 2012 datası geldi. 2012'yi sen nereye sokmaya çalışıyorsun? 2011'e. 2011 ama alabileceği değerler ne? Bakın 2011 partition alabileceği tek bir değer var. O da 2011 arkadaşlar. O yüzden bu sizi patlatır. Demin dersin ilk başında da söyledim. Videonun ilk başında da söylediğim konu da oydu. Yani siz 2020 yüklemeye çalışırsanız bu tabloda zaten 2021 partition olmadığı için hata alırsınız. O yüzden her zaman önce partition'ı yükleyecek prosedürünüzün çalışması lazım. Bu konuda böyleydi arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.